Merhaba chat. Merhaba.
Hiç oynayamadım daha ya.
on bir bin, on bir bin pizza shop. on üç bine Bursa'ya gidiyoruz. on beş bin eskort artık.
Emre duydun mu? on üçü. Bursa.
Abi on dörtte yenilsek olur mu? on dört
on dörtte yenilsek kahroluruz.
Hayır on dörtte yenilelim. Niye kahroluyorsun?
Geleneksel dokuz aylık oyunun ilk şampiyonu.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Eyvallah. Çak. Gel çak. Şaka çak.
Benim de terledi Çağrı ya.
Ya nesin sen? <laughs> Sosyopat mısın ya? Çak ya.
Elini mi sildin Çağrı?
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum, çak.
Ben de sildim geldim.
Aslan abim.
Abi iyi ki geldin.
Aslan abim.
Ya baban o, babam vefat etmiş. Sen hala bakıcının peşindesin ya. Yapma gözünü seveyim ya Ahmet.
Hayırdır Ahmet?
Ha, kaş, eşiymiş pardon.
Ne?
Aynı anlama gelmiyor mu ya?
İşleri nokta nokta diye kullanırız.
Hmm. Tutmak.
Tutmak doğru cevap. on harfli.
Ben
Biz de Griezmann, Rashford, Talisca çekiyoruz abi. Siz otuz bir çekiyorsunuz. Ee, istediğinizi çekin dostum. otuz bir çekiyoruz ama yüzünüze boşalıyoruz.
Selam olsun.
Onu ne yapacağız? Aleykümselam. Evet arkadaşlar, Twitch'te yasaktı da Kick'te sorun olmuyor film izlememiz. O yüzden aç.
Hayda.
Hiç beklemiyordum.
Üstelik Amazon Prime'a gerek yok, normal izleyebiliyoruz. <laughs> Abone modu al, abone modu al hemen. Hemen abone modu al.
Abi su ister misin?
İsterim.
Tamam.
Ya kardeşim siktir git bak ya. Sen şu an neye benziyorsun biliyor musun? Yazlık sahillerde böyle ürün satıcılar oluyor ya, cebinden çıkartıp açıyor veriyor. Bunu tam sokamamışsın. <laughs> Beni zehirleme. Alik sende var mı?
Ne lazım sana, ne lazım?
Vurma. Adam öldürebiliyor musun?
Lazım.
Ha geldi, katil geldi.
İndir, ver, ver, indir.
Lan, lan o ben değilim, o ben değilim. Abi Alik oldu, Alik.
Sikerim seni.
Oo.
Nuri açıklayabiliriz.
Abi ben.
Gördün ama ben neyim mesela biliyor musun? Ben intikamcıyım. Ben demek ki bir yerlerde ben bir yerlerde bir katilin bir hareketini gördüm. Demek ki.
Oo.
Aa, Şekil değiştiren o da.
Şekil değiştiren.
Ne yaptınız lan?
Hasan'ı indir bakalım. İndirebiliyor. Sikerim artık seni ha. Ben bak intikamcıyım ya Nuri. Anlıyorsun değil mi olayları şu an Nuri?
Abi bu nasıl bir ya?
Yok yok olayları anlayabiliyor musun? Şu anda olay örgüsünü oturtabildin mi kafanda?
Ya
Bugün beş tane yiyen Galatasaray şapkasını önüne koydu amına koyayım. Dedi ki beş yedik yani bir toplanalım oturalım. Şapkasını önüne koydu. Düşündüler, kararlı verdiler. Galatasaray Lisesi mezunları toplandılar. Orada böyle bir toplandılar onlar. Dediler ki nasıl yapalım, böyle mi yapalım, şöyle mi yapalım. Abi işin içinden toparladılar, çıkarttılar olayı. Hakemlere dediler ki daha fazla yatırım yapmalıyız. <laughs> Baktılar bak beş yiyince dediler ki.
Tamam tamam.
Hamburgerin adresine hepiniz hoş geldiniz.
Ham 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 ham.
Bir tane hamburgerim var.
Arka kapı açık.
Hamcık Burger, yılın en iyi burgeri. Hamcık Burger, tavuk yiyenlere. Ham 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 ham. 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 Ham.
Ham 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 ham.
Anne bitti.